Bugün Türkiye'nin ihtişamlı merkezi İstanbul'u ziyaret ediyoruz.
Today we are visiting Istanbul, Turkey, glorious and ancient capital of the Ottoman Empire, where some of the city's finest chefs are going to introduce us to the unique flavors and romance of Turkish cuisine.
Şehrin en iyi şefleri bize eşsiz lezzetleri ve romantizmiyle Türk mutfağından örnekler sunacaklar. Geleneksel malzemeler ile Orta Doğu harmanı ve Avrupa etkisi bu mutfakta bir arada görülüyor.
Turkish cuisine offers such a great variety of delights, from kebab to confections. It's hard to know exactly where to begin.
Türk mutfağı kebaptan şekerlemeye kadar o kadar çok çeşitli tatlara sahip ki nereden başlayacağımızı kestirmek gerçekten çok zor.
Our first stop, though, is going to be Konyalı, one of Istanbul's long-established and renowned restaurants. Stuffed eggplant boats, a traditional dish known as the Fatih Imam.
İlk durağımız İstanbul'un en köklü ve meşhur restoranlarından Konyalı. Şef Ali Yavuz bizlere geleneksel bir patlıcan yemeği olan İmam Bayıldı'yı hazırlayacak.
First, remove the rounded end of each eggplant.
Öncelikle bütün patlıcanların saplarını kesiyor ve başlarını soyuyoruz.
Carefully peel around the entire head of the stem.
Sebzemizin ana gövdesini ise bütünüyle değil, şeritler halinde soyuyoruz.
Then partly peel the eggplant itself.
Bu işlemin amacı patlıcanın doğal acılığını bir nebze korumasını sağlamak.
The use of this technique ensures that the eggplant will retain some of its essential bitterness.
Şimdi her patlıcanın üzerinde bir yarık oluşturmak için paralel çizikler atıyoruz ve kızartma tavasına yerleştiriyoruz.
Cut parallel incisions in each eggplant to create a trough. Then place the eggplants in a pan to fry.
Bu arada diğer tarafta birkaç soğanı yarım ay şeklinde kesiyoruz.
Meanwhile, slice up a few onions into half rings.
Yine daha önceden hazırladığım
Bolca sarımsak dilimliyoruz.
Slice several cloves of garlic.
domatesimizi
Peel a tomato and cut into thin slices.
Bir adet domatesi soyup ince dilimler halinde kesiyoruz.
When the eggplant's golden color indicates they're ready, remove them from the pan and place on a dish.
Pişen ve altın rengini alan patlıcanları tavadan alıp bir servis tabağına geçiriyoruz.
ayrı bir tabağa çıkarıyoruz. Ondan sonra
Now add some more oil to the pan.
Şimdi tavaya biraz daha yağ koyup
yapmak için az bir şey sıvı yağ koyuyoruz.
içine soğanı, sarımsağı ve domates dilimlerimizi koyuyoruz.
Then mix in the onion, the tomato slices, and the garlic. Chop some parsley and add to the pan.
Biraz da doğranmış maydanoz ilave ediyoruz.
Bir limonu dörde bölüp bir çeyrek limonun suyunu tavaya sıkıyoruz.
İçine soğanın acısını alması için az bir limon,
Squeeze the juice from one of the quarters into the mixture in the pan. Then add
Biraz tuz ve sosu kalınlaştırmak için de bir tutam un ekliyoruz.
and a pinch of flour to thicken the sauce.
az bir şey un ilave ediyoruz.
İyice karıştırıyoruz.
Stir well.
Sonra düzenli olarak karıştırarak malzememiz homojen bir kıvama gelene kadar 10 dakika pişmeye bırakıyoruz.
Cook for 10 minutes, stirring occasionally, the mixture becomes uniform. Then remove from the flame.
Yavaş yavaş pişti. Şimdi hazırladığımız patlıcanlarımızı
Tavayı ateşten alıyoruz. Şimdi patlıcanları fırın tepsisine alıyoruz.
Now place your eggplants in the roasting pan,
kabın içine koyuyoruz.
opening and flattening out the incisions to give them the shape of a bowl.
Patlıcanların karnındaki kesikleri bir kayık görünümü alacak şekilde açıyoruz ve hazırladığımız sosu bu oluklara dolduruyoruz.
Fill with the prepared sauce.
İçine dolduruyoruz.
Peel and slice a tomato,
Bir domatesi soyup doğruyoruz ve her patlıcanın üzerine birer dilim koyuyoruz.
and place a slice on top of each.
Sosun kalanını kızartma tavasına yayıyoruz.
Pour the remainder of the sauce into the roasting pan. Squeeze some more lemon juice into the pan.
Tavaya son olarak biraz daha limon suyu sıkıyoruz ve üzerini yağlı kağıt ile kapatıyoruz.
Cover with moist baking paper.
Fırına götürüyoruz.
When the fainting imam comes out of the oven, just remove the baking paper, decorate with parsley, and serve.
İmam Bayıldı'yı fırından çıkarınca yağlı kağıdı kaldırıyor, yemeğimizi maydanozla süslüyor ve servise veriyoruz.
Hazır vaziyette.
You don't have to be an imam to enjoy it.
Konyalı Restoran, İstanbul'un en meşhur tarihi yapılarından biri olan Topkapı Sarayı'nın bahçesinin içinde yer alıyor.
Konyaaltı is located inside one of Istanbul's most famous landmarks, Topkapı Palace and Garden, the imperial residence of the Ottoman sultans for almost 3 centuries.
Bu saray yaklaşık 300 yıl boyunca imparatorluğun yönetim merkezi olduğu gibi sultanların da ikametgahıydı aynı zamanda.
It's a huge compound, resonant with history.
İçinde imparatorluğa ait okul, kışla, harem, mutfak gibi kurumların da yer aldığı tarihi yarımadanın en uç noktasında 5 kilometreyi bulan surlarla çevrili 700 bin metrekare özel araziye sahip bir kompleksti.
The severed heads of executed criminals and enemies were exhibited in the court of the Janissaries as a warning to all of the Sultan's subjects. In the harem quarters lived the Sultan's wives and concubines, up to 300 at a time.
Harem odalarında sultanın karısı ve zaman zaman sayıları 300'lere çıkan cariyeleri yaşardı.
Just imagine how the entire family must have run along. The palace is also an Islamic shrine, which houses some of the Prophet Muhammad's most precious relics, including his cloak and two of his swords.
Birbirleriyle nasıl geçindiklerini düşünün artık. Bu saray aynı zamanda Hazreti Muhammed'in hırkası ve iki kılıcı gibi en değerli yadigarlarına da ev sahipliği yapan İslami bir tapınak gibidir.
And the splendid gardens are a solace to the soul of anyone, whether monarch or common.
Buradaki muhteşem bahçeler ister sultan olun ister halktan biri tüm ruhlara bir tesellidir.
In the grand kitchens where our interest lies, the cook served up 150 different recipes, all based on eggplant.
Büyük mutfaklarda ki bizim ilgi alanımızı da burası oluşturuyor, aşçılar sadece patlıcanla 150 civarında farklı yemek pişirirlerdi.
Because eggplant is to Turkish cuisine, pasta is to the Italian.
Bu da gayet doğal.
Let's go back.
İtalyanlar için makarna neyse, Türkler için de patlıcan odur.
Now he'll show us how to prepare baked mutton in eggplant.
Şimdi şefimiz Ali Bey'e dönüyoruz.
First, remove the stem from an eggplant.
Kendisi bizlere islim kebabı yapmayı öğretecek. İlk olarak bir patlıcanın sapını çıkarıyor, sonra kabuğunu yer yer soyuyor ve ince ince dilimliyoruz.
Then partly peel it and cut into thin slices. Place the slices in a pan to fry.
Dilimleri kızartmak için tavaya yerleştiriyoruz. Hazır olduğunda patlıcan dilimlerini ayrı bir tabağa alıyoruz.
When ready, the fried eggplant slices are placed aside on a separate dish.
Bu arada bir soğanı küp küp doğruyoruz.
Meanwhile, cut an onion into small cubes. Then chop up some hot green pepper.
Biraz sivri biber doğrayıp biberleri ve soğanı sıcak tavaya koyuyoruz.
Soğanımızı kızan yağın içine
Put your onion and the pepper into the hot pan.
ilave ediyoruz.
İyice karıştırıyoruz.
Stir well.
Daha önceden doğradığımız etleri içine ilave ediyoruz.
Bol miktarda kuzu eti ve biraz margarin ekliyoruz.
Add several chunks of lamb meat
Ve karıştırıyoruz.
and a few cubes of margarine.
Yağ ilave ediyoruz.
After the margarine has melted, add the tomatoes.
Ve tuz ilave ediyoruz.
Margarin eridikten sonra domatesleri ekliyoruz ve tuzla tatlandırıyoruz.
Then season with salt and a teaspoon of corn flour to help the mixture thicken more quickly.
Karışımın daha çabuk koyulaşması için bir tatlı kaşığı mısır unu ekliyoruz.
Azıcık da salça ilave ediyoruz.
Koyun eti biraz kararana kadar karıştırmaya devam ediyor ve sonra ateşten alıyoruz.
Keep stirring until the mutton is nicely brown. Then remove it from the flame.
Biz etimizi
Patlıcanlarımızı da unutmadık tabii ki.
We haven't forgotten our eggplant.
daha önceden hazırladığımız
Şimdi küçük bir servis kasesi alıyoruz.
Now we'll take a small serving bowl.
İçine 4 dilim patlıcanı çapraz şekilde üst üste döşeyerek bir patlıcan yatağı oluşturuyoruz.
Inside the bowl, we place the four slices crosswise, one on top of another, to create a bed of eggplant.
İslim kebabının içine pişirdiğimiz etleri.
Kaseyi hazırladığımız etli karışımla dolduruyoruz.
Fill the bowl with the prepared meat dish.
Patlıcan şeritleriyle karışımın üzerini güzelce kapatıyoruz.
Fold the eggplant slices over on the top and gently squeeze to wrap them tight.
Bohçaları dikkatlice tutarak kızartma tavasına aktarıyoruz.
Using your fingers, carefully overturn the complete dish into a roasting pan.
Üstlerini birer domates dilimi ve sivri biber ile kapatıyoruz.
Cover with a tomato slice and a single green pepper on top. Place in the oven for 20 minutes.
20 dakikalığına fırına veriyoruz.
When it's ready, decorate with parsley and serve.
Hazır olduğunda maydanozla süsleyip servis ediyoruz.
What a treat!
Afiyet olsun.
Istanbul, the city on the Bosphorus, the Golden Horn, the gateway to Asia.
İstanbul, Boğaz'ın incisi şehir, Altın Boynuz Haliç, Avrupa ile Asya'yı hem ayıran hem birleştiren Boğaziçi.
The Bosphorus, the strait which connects the Black Sea and the Sea of Marmara, has been the determining factor in the history of the city and all the empires that governed it, whether under the name of Istanbul, Constantinople, or Byzantium.
Karadeniz ile Marmara'yı birbirine bağlayan bu boğaz, tarih boyunca o zamanlarda hangi isimle anılırsa anılsın, bu şehirden yönetilmiş tüm imparatorlukların kaderinde belirleyici bir rol oynamıştır.
So a boat excursion up the Bosphorus is mandatory for anyone who wants to catch the essential flavors of the city and its environs.
Dolayısıyla şehrin çevresini görmek ve asıl lezzetlerini keşfetmek isteyenler için Boğaz'da bir tekne gezintisi yapmak şart.
Sailing up the Bosphorus, the bustle of the city is left behind.
Yelkenliyle Boğaz'ın keyfini çıkarırken şehrin telaşı, karmaşası arkamızda kalıyor. Çok uzun zaman önce işgal ordularının geçtiği sularda Asya ve Avrupa kıtalarını birleştiren devasa köprülerin altından geçiyoruz.
Soon we pass beneath the great bridges connecting the continents of Europe and Asia, where once long ago invading armies crossed by boat.
Boğaz'ın kıyılarında İstanbul'un resimlenmeye değer güzellikteki mahalleleri, ilgi çekici mekanları, ihtişamlı kaleleri, 4 adet hisarı, 5 adet Osmanlı sarayı, tarihi yalılar ve zarif villaları, yüzyıllardan beri var olan ayrıcalıklı bir bölgenin simgeleri olarak göze çarpıyor.
Along the shores of the Bosphorus lie Istanbul's picturesque suburbs and many points of interest, including some mighty fortresses, 4 castles, 5 Ottoman palaces, and the elegant villas and vacation homes built by the generations of the wealthy and privileged on the adjoining shore.
Buralarda yaşayanların şehrin geri kalanına kıyasla oldukça şanslı olduğu söylenebilir.
The Bosphorus was once the seat of the Ottoman Empire's maritime power.
Boğaz bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun denizcilik başkentiydi.
Today, it's still Istanbul's lifeline, the source of much of its greatness and its unique meld of cultures.
Bugün hala İstanbul'un ihtişamının kaynağı ve hayat damarı ve değişik kültürlerin eşsiz bütünleşmesine ev sahipliği yapıyor.
The city's typical quarters, we'll visit Develi.
Burada şehrin tipik yerleşim alanlarından birinde Develi'yi ziyaret edeceğiz.
The owners arrived at the turn of the century from Antep in southeastern Anatolia and established a restaurant which would become famous for its nearly 70 varieties of kebab.
Bu mekanın sahipleri yüzyılın başında Güneydoğu Anadolu'dan Gaziantep'ten İstanbul'a göç etmiş ve yaklaşık 70 farklı kebap çeşidi sundukları restoranlarıyla üne kavuşmuşlar.
The basis for every variety of kebab under the sun is identical: premium quality mutton with high fat content.
Tüm kebap çeşitlerinin ortak özelliği en yüksek kalite ve çok yağlı koyun etinden yapılmaları.
First, the mutton is cut into chunks.
Öncelikle koyun etini büyükçe parçalara ayırıyor ve sonra iyice bilenmiş özel kasap bıçağımızla kuşbaşı halinde doğruyoruz.
Then, using a special finely honed chopper, the meat is chopped into small cubes.
Tabii kıymayı çekerken içerisine tuzunu atıyoruz.
Seasoned with salt, we continue chopping it finer and finer.
Tuzla tatlandırdıktan sonra etleri daha da küçük parçalara bölmeye devam ediyoruz.
The meat mustn't be ground in order to retain all its juiciness.
Bu aşamada eti sululuğunu kaybetmemesi için ezmememiz çok önemli.
Now let's get down to business and make some sebzeli kebab.
Şimdi işe koyulalım ve önce sebzeli kebap yapmaya başlayalım.
Crush several cloves of garlic and chop them finely together with a handful of fresh parsley.
Bolca sarımsağı bir avuç dolusu taze maydanozla birlikte ince ince kıyıyoruz. Hepsini doğradığımız etin içine atıyoruz.
Toss in a generous helping of the chopped meat.
Lezzetli, homojen bir karışım yaratmak için parmaklarımızla güzelce yoğuruyoruz.
Knead with your fingers to obtain a nice uniform mixture.
Şimdi bunu şişe takıyoruz.
Spear half the mixture on a skewer and shape it with your fingers into an oblong patty.
Karışımın yarısını şişe geçirip parmaklarımızla dikdörtgene yakın bir şekil vererek eti diziyoruz.
Hazır.
To make beyti kebab, we add some hot red pepper shred to the mixture.
Bu noktadan beyti kebaba dönmek için karışıma biraz daha acı kırmızı biber ekliyoruz.
Bu da ıslanmış biber.
Again, knead with your fingers and begin shaping it into a patty.
Yine parmaklarımızla yoğuruyor ve top haline getiriyoruz.
Spear the patty on a wide skewer and continue shaping it.
Bunu da yaslı şiş. Evet.
A third variety is Adana kebab.
Üçüncü çeşidimiz Adana kebap.
Grate some onion and add to the basic meat mixture.
Biraz soğanı rendeliyor ve asıl et karışımımıza ekliyoruz.
Mix in crushed hot red pepper.
Ezilmiş kırmızı biberle karıştırıp iyice yoğuruyoruz.
Knead well.
Bunu da şişe takıyoruz.
Eti şişe geçirip şekil veriyoruz.
Spear the meat on a skewer and shape it.
Şimdi de fıstıklı kebap hazırlayacağız.
Next, we're going to prepare Fistikli kebab.
Bu kebap restoranın en meşhur yemeklerinden biri.
This is one of the restaurant's most famous dishes. It's a very simple and tasty recipe.
Çok basit ve çok lezzetli bir tarif.
Yeterli vaziyette.
Finally, chop some pistachio nuts and add them to the basic meat mixture.
Biraz şam fıstığını ufak ufak parçalıyoruz ve asıl et karışımımızın içine ekliyoruz.
Sonra yine aynı şekilde kıymamızı karıştırıyoruz.
Knead and shape into a patty.
Yoğurup yine top haline getiriyoruz. Kebabı yine şişe takıyoruz.
Spear the kebab on a skewer, of course. Finally, there's domates or simply tomato kebab.
Son olarak domates kebabı yapıyoruz. Et karışımımızdan minik toplar alıp şişe dizeceğiz.
Make small round patties out of the meat mixture and spear them on a skewer with slices of tomato intervening between them.
Ama bu kez etlerin arasına domates dilimleri koyuyoruz.
For Develi, this is an unusual dish, as continental Turkish cuisine makes little use of uncooked vegetables.
Sıradaki yiyecek, örneğin develi için biraz sıra dışı.
The Turks are just as fastidious about their desserts as their main courses.
Çünkü Türk mutfağında taze yemişler fazla kullanılmıyor.
Bursa is a city famed for its chestnuts, and here at the Kafkas factory, one of the country's most famous confectioners, fine grade chestnuts are sorted, processed, cooked, candied, and sweetened.
Biz Türkler tatlılarımız konusunda da ana yemeklerimizde olduğumuz kadar titiziz. Özellikle Bursa, kestane şekeriyle ünlü bir şehir. Burada ülkenin en meşhur tatlıcılarından biri olan Kafkas'ta en kaliteli kestaneler ayıklanıyor, işlemden geçiriliyor, pişiriliyor ve şekerle kaplanıp tatlandırılıyor.
Chestnuts are a major ingredient in the incredible assortment of candies, confections, and pastries that adorn the shelves of Turkish shops, and which surely provide a special dessert for each of our luscious onions.
Kestane, Türk dükkanlarının vitrinlerini süsleyen birçok şekerleme, tatlı ve krema türünün ana malzemesini oluşturuyor.
Stuffed vine leaves is a dish you'll find in the cuisine of all the peoples who live around the Mediterranean basin.
Ve lezzetli yemeklerin yanında özel bir tatlı seçeneği olarak sunuluyor.
Armada is located on the shore of the Bosphorus, in the ancient quarter of Istanbul, known as Süleymaniye.
Yaprak sarma, Akdeniz bölgesinde yaşayan herkesin mutfağında her an rastlayacağımız lezzetlerden.
Here they serve up a mouth-watering Ottoman version of the dish.
Armada, Boğaz'ın kıyısında İstanbul'un tarihi mahallelerinden Süleymaniye'de yer alıyor. Burada yaprak sarmanın ağız sulandıran bir Osmanlı versiyonu yapılıyor. Tezgaha iki adet asma yaprağı seriyoruz.
Place two vine leaves on the work table or counter.
Biraz pastırma dilimliyoruz. Burada kullandığımız bildiğimiz çemenli pastırma.
Slice a cut of pastrami. This is a special variety of pastrami made with paprika spread and aromatic seasonings.
Fakat siz çemen sevmiyorsanız normal sığır eti ya da hindi pastırması da kullanabilirsiniz.
But you can also use regular beef or turkey pastrami.
Şimdi ince pastırma dilimlerini yaprakların ortasına yerleştiriyoruz.
Lay the thin slices of pastrami in the center of the leaves.
Bir domatesi kesiyor ve ince dilimler halinde pastırmaların üzerinde ikinci bir katman oluşturuyoruz.
Slice a tomato and place